Bu gecenin en karakteristik kategorilerinden biri var. Çünkü bu ödül tek bir yıla sığamayıp bir dönemi değil, birkaç dönemin değişimini taşıyan önemli bir isme veriliyor. Zamansızlık ödülünü takdim etmek üzere yine zamansız birisini, Mirkelam'ı koşarak sahneye davet ediyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir gece. Hakikaten ben uzun zamandır gelmiyordum. Çok değişmiş her şey. Çok ilerlemiş. Biz biraz geride kaldık gibi sanki. Şimdi bazı tabii ödüller çok değerli. Hele verirken benim için çok değerli hale geliyor. Ee, çünkü çok büyük bir sanatçıya e, anlatması çok zor olan şeyleri e, anlatmam için sadece bana bir on saniye verin. Geçip giden hu, zamanları o, bir yerlerde bulsam, sonra sevinsem, sevindiğime sevinsem, kahkahalara dalıp dalıp seni hatırlarım. Biraz duygusal oldu ama başka türlü anlatamam. Kelimeler hem çok zor. Ee, size bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu ödülün sahibi bir televizyon çocuğu, yazar, kreatif, gözlemci, tiyatrocu, yapımcı, söylerken yoruldum, sanat girişimcisi, bir ters köşe uzmanı, her döneme farklı bir maskeyle iz bırakan bir isim. Bizim de uykusuz gecelerimizin mimarı, sahnede olduğu hiçbir anı boş geçirmeyen, ironisi keskin, kalemi ince, fikirleri özgün. Zaman geçiyor, ondan hiçbir şey eksilmiyor. Zamansızlık ödülünün kazananı, ekranın en hızlı, sektörün en çalışkan isimlerinden biri. Ama ilk önce filmimizi izleyeceğiz. Ve bütün coşkuyla Okan Bayülgen!
Şunu önce boyuma göre ayarlayayım. Bir kere müthiş bir gece. G Q ailesini kutluyorum burada. Ee, bir tarafımda Mazhar abi, bir tarafımda Edis. Hakikaten zamansız bir yerdeyim. <laughs> Ve bu müthiş adamın elinden bu ödülü almak sizin sunumunuzla. Fergan'la doksan beşte aynı aylarda koşmaya başladık. Çoğunuz belki bunu hatırlamazsınız. Ben böyle müthiş organizasyonlar yaptığınızı bilsem çok daha önce gelirdim. Aslında biraz uzaktım size. Ta ki iki sene önce Teoman Zamansızlık Ödülünü alıncaya kadar. Zaten ödülü de anlamamış, parti var sanmış biliyorsunuz. Hepimiz beraber şey izledik. Bir de benden sonra ödül alacaklara bu elimdeki ödülün farkını açıklamak istiyorum Mazhar abiye de, Edis'e de. Sizin ödülleriniz bir yıllık. Zamansız değil. Gelecek sene getiriyorsunuz, bir başkasına veriyorlar. Bu ömür boyu bende kalıyor. Çok teşekkür ederim.
Sizi çok seviyoruz. Kendinizden vazgeçmediğiniz için.
Son, son, son bir şey daha söylemek istiyorum. Kişisel başarı yoktur. Bizi bu hale getiren sizsiniz. Yıllarca göz boyadık, sizi kandırdık. Hepsi sizin sayenizde. Tekrar çok teşekkür ederim.